Uzman TV.
Başak Burcu erkeği öncelikle teknik işleri tercih etmelidir. Ölçülebilir konular onun için ideal iş alanlarıdır. Mimari, inşaat, sağlık en başta ve hizmet sektörü onun için çok uygun iş alanlarıdır. Bunun yanında Başak Burcu'nda özellikle 4 Eylül ve 19 Eylül doğumlularda tahmin yeteneği oldukça gelişmiştir. Hatta kehanete varan becerileri olabilir. Dolayısıyla bunların tahmin yeteneklerini kullanacakları işlerde çalışmaları da önerilebilir. Başak Burcu için uygun olmayan iş risk aldığı işlerdir. Kolay kolay bir Başak Burcu'nu girişimci pozisyonda, patron pozisyonunda görmezsiniz. Niçin? Çünkü risk almak onun için biraz ürkütücüdür. Bunu pek tercih etmez. Bunun yerine büyük bir firmada ikinci adam olarak, üretimden sorumlu insan olarak bulunmak tercih edeceği bir şeydir. Çünkü gelirinin güvenli olmasını ister, tahmin edilebilir olmasını ister ve gelirini son derece akılcı bir şekilde yönetir. Dolayısıyla eğer Başak Burcu'ndan bir yönetici, yani bir ikinci adamınız varsa mümkün olduğu kadar onun bu tür sorunlarla uğraşmak yerine verimli bir şekilde işi yönetmesine imkan verirseniz sizin için karlı olacaktır.